AIDS. AIDS, HIV virüsü nedeniyle insanlarda bağışıklık sisteminin çökmesine neden olan bulaşıcı bir hastalıktır. AIDS sözcüğü İngilizce edinilmiş bağışıklık eksikliği sendromu kelimelerinin akronimidir. İnsan bağışıklık yetmezliği virüsü bağışıklık sistemine yavaş yavaş nüfuz ederek vücudun enfeksiyonlara karşı direncini yok eder ve bireyi çeşitli enfeksiyonlara ve rahatsızlıklara karşı korunmasız hale getirerek sonunda ölüme sebebiyet verir. AIDS, HIV enfeksiyonunun son aşamasıdır ve bu süreçte ölümcül enfeksiyonlara ve kansere sıklıkla rastlanır. HIV virüsünü taşıyan kişiye HIV pozitif denir. Kavram bütünlüğü sağlamak açısından yaygın olarak HIV-AIDS birleşik terimi kullanılır. HIV virüsü kana bulaştıktan sonra uzun yıllar belirti vermeyebilir ve kişi kendini iyi hissedebilir. Bazı vakalarda HIV pozitif bir kimsenin 8 ila 10 yıl AIDS'e yakalanmadığı görülmüştür. Bulaşma gerçekleştikten 3 ay sonra yapılan ELISA testleri en doğru sonucu verir. Tüm dünyada HIV-AIDS programları önleme, tedavi, bakım ve destek başlıklarında ele alınmaktadır. HIV-AIDS son yıllarda tedavide meydana gelen gelişmeler sayesinde düzenli tedavi gerektiren bir hastalık olarak değişim göstermiş, HIV'le yaşayanların sağlıklı bir yaşam sürmeleri mümkün hale gelmiştir. Ancak HIV-AIDS ile ilgili toplumsal önyargılar HIV tanısını ve tedaviyi zorlaştırmaktadır.